Evet arkadaşlar, şu an Polatlı'dayız. Şu an Polatlı istasyonunda durdu yani. Girenler giriyor, çıkanlar çıkıyor. Şu an var ya, trenden bayağı yüksekteyiz. Hem de bayağı.
Ay, benim karnım acıkmaya başladı.
Benim de bir simit satılıyor mu?
Nerede bir ikinci Götürmüyor muyuz?
İkinci vagonda. Vagon.
Gidip alalım. İki o yanda.
İki arkada galiba. Arkadaşlar ben tren kalkınca harekete geçeceğim. Yani videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, harekete geçti. Şu an bir 3 dakika kaç 10 dakika falan duruyor. Ben şu an durdurdum, iyi etmişim zaten. Video çünkü çok uzun oldu. Arkadaşlar Polatlı'dan sonra şu an burası Polatlı, görmeyenler görsün.
Yeni terminal yapıyor.
Yeni terminal yapıyor.
Eskişehir'de Eskişehir'e de gelmiş sayılır.
Var. Şu an
Oraya
şu an 35 kilometre sonra da 35 30 arkadaşlar galiba 40 hesaplamadı.
sonra Polatlı'ya gel.
50 kilometre sonra Eskişehir'deyiz. 50 kilometre. Bak 50 km yazıyor.
Ama buraya
Eskişehir'e gideceğiz. İşte sırada ne varsa ona 50 kilometre. Evet, 50 kilometre kalmış şu an. 50 kilometreyi de çekemem yani. Şarj. Şarj. Şarj.
Yok, onu bitiyor.
36 şarj var. Ya yok, 2 dakika olur. İstanbul'da çekemeyeceğiz belki. Sait dayım de doldururuz da. Evet, şu an Ankara'dan çoktan çıkmışız.
Kapısını almadım.
Sait dayım de takılır.
Var mı?
Aynısı.
Eskişehir'e geldik şu an.
Onun var mı?
Allah Allah. Son model telefon kullanıyor. Bu da aynısı.
Ha, telefonlarla aynı mı?
Ve sanki bu küçük telefon değil. Telefonu kötülemiyorum da. Telefonu kötülemiyorum. Onun şarj aleti buna da oluyor.
Selçuk'a hiç şey vermedik. Ne vereceğiz abi? Zaten telefon telefon.
145 kilometre.
Gel 100 lira.
150. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim tuvalete gidecek, o yüzden ben bir gözetliyorum. Evet arkadaşlar, güvenlik varmış, boşu boşuna durdurdum. O gözetliyor. Yani şu an 2 dakika, tam 4 dakikada ya da 3,5 dakikada bitireceğim. Evet, simit alabiliriz. Şöyle. Çok acıktık var. 1,5 saat. Aa, tünele girdik.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bu tarafa mı? Ne diyorum ya?
İkiniz gidin de.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Biraz sonra da bir video daha atacağım şöyle. İstanbul'da atarım galiba. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye. Dur, bye bye demeyi daha şöyle de göstereyim. Bye bye.